S R C üç belgesi nedir? Uluslararası eşya ve kargo taşımacılığı yapan sürücüler mevzuata göre S R C üç belgesi almaları gerekmektedir. Bu belgeyi alan sürücüler hem yurt içinde hem de yurt dışında eşya ve kargo taşımacılığı yapabilirler. S R C üç belgesini kimler almalıdır? Uluslararası alanda eşya veya kargo taşıyan sürücüler, kamyonet, çekici veya kamyon gibi araçları kullanan sürücüler. S R C üç belgesi eğitimi ne kadar sürüyor? S R C üç belgesi eğitim süresi toplamda kırk bir saattir. Birçok konu başlıklarını bu eğitimde öğreneceksiniz. İlgili konu başlıkları şöyledir. Gerekli olan evraklar, bir adet biyometrik resim, bir adet diploma fotokopisi, bir adet adli sicil kayıt belgesi, E-Devlet üzerinden barkodlu çıktı alabilirsiniz. S R C üç Uluslararası Eşya, Kargo, Sürücü, Mesleki Yeterlik Eğitimi içeriği. kırk bir saat süren S R C üç Uluslararası ve Ulusal Yük Taşımacılığı Mesleki Yeterlilik Eğitim Müfredatında yer alan konu başlıkları şunlardır. İş sağlığı ve güvenliği, çevre güvenliği ve kalite müşteri memnuniyeti, iş organizasyonu, aracın yolculuk öncesi sürüş hazırlığı, eşya, kargo taşıma kuralları, güvenli sürüş teknikleri, trafik kuralları ve cezalar, trafik adabı, iletişim teknolojileri ve harita, araç bilgisi ve ekonomik araç kullanımı, mesleki gelişim, eşya, kargo.